Benimle Oynar Mısın'ın bu bölümünde Kaan Bingöl ile birlikte olacağız. Kendisi Koç Sistem'de 12 yıl üst düzey yöneticilik yaptı. Ardından şu an 3. girişiminde 1, 2 ve 3 tane girişimi var ve aynı zamanda eğitmenlik de yapıyor. O yüzden yöneticilik ve girişimciliğe geçiş konusunda güzel bilgiler alacağımızı düşünüyorum. Kaan Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. <chuckles>
Valla nereden başlayalım? Bir kronolojik gidersek herhalde daha anlamlı olabilir. Bu Koç Sistem hikayesini bir çok hızlı girip oradaki deneyimimizi bahsedebilir miyiz?
Evet.
Yöneticilik kurumsal hayatta nasıl mesela?
Evet. Ya o kurumsal çalıştığım dönem, yani işte ben de bir beyaz yakaydım <chuckles> girişimci olmadan önce. İşte okuldan mezun oldum. Farklı işlerde de çalıştım bu arada. Öncelikle ben IT'ye girmedim. Yani teknoloji işine biraz daha sonra, birkaç sene sonra geçtim. Ve bir yazılım projesiyle geçtim aslında. Büyük grupça, o zaman çalıştığım grubun büyük bir yazılım, yani Koç sisteme geçiş bu.
Koç Sistem öncesi. Hı hı, tamam.
Bütün grup firmalarının katıldığı büyük bir proje vardı. Yazılım projesi. İşte ben de biraz yazılıma öyle ilgisi olan birisi olarak geçtim. Orada ondan sonra da devam etti. İşte yazılım geliştirme, proje yöneticiliği, ekip yöneticiliği, sonra satış tarafına geçtim ondan sonra satış yöneticiliği, satış grup yöneticisi olarak da devam ettim.
Yani sırf yöneticinin her kademesi değil, bir de her çeşidi.
Sonra da bir gün <chuckles> çeşit olarak da var, evet.
<laughs>
Yani sadece şeyde çalışmadım. Yani sadece satışta <chuckles> teknik başladım.
Hani hem teknik hem satış.
Mühendisim zaten. Teknik başladım. Sonra daha çok satış ağırlıklı oldu. Sonra girişimlerimi kurunca da finans falan da başladı.
Hayda, okey.
<chuckles>
Bana şu an eyvah bir sürü soru geldi kafama şu an.
<chuckles> Eyvah.
O zaman hemen ben bir tanesini patlatayım. Şimdi kurumsal büyük bir şirkette yöneticilik önce nesi zordur, nesi kolaydır? Oradan başlayalım. Sonra da alanlar arasında bir soracağım.
Ha, nesi zor? İyi soru aslında. Nesi zor?
Yani
Şey zor herhalde. Yani ilişkiler çok önemli. Yani kurumsal yani <chuckles>
politika mı? Hep böyle derler. Yani dışarı, ben şimdi o kadar kurumsal bir noktada hiç bulunmadım kendi hayatımda da. Hep öyle deniyor dışarıda. Benim arkadaşlarım da var üst düzey yöneticilik yapan. Hani politika politika. Yani kelime olarak politika kelimesini kullanıyorlar. Böyle bir şey mi gerçekten?
ya politika böyle biraz iyi gelmedi kulağıma ama yani <chuckles> ya şey, yani çok o kelimeye kadar
Çok çirkin. Evet, ben de ondan sonra. <laughs> Yani denge değil. İnsan ilişkilerinde denge mi arıyoruz sürekli?
denge, idare etme ve sürekli bir ya sürekli bir kendini ortaya koyma hali gerekiyor. Yani bir şeyleri elde edebilmek, alamak için. Elde edebilmek derken de kişisel kariyer tabii o önemli. Yani oradaki çoğu insanın benim de öyle kendi kariyerini de çok önemsiyorsun ve ilerletmeye çalışıyorsun tabii.
Kendimizin dışında.
Orada olmanın nedeni belki o ama sadece o da değil. Herhangi bir işi becerebilmek, başarabilmek, bitirebilmek için de çok fazla işte kaynağa, desteğe ihtiyacın var.
Yani şöyle mesela ekibin bir ihtiyacı var.
Evet.
Ekibin ihtiyacını yukarıdan onayını almak için de bir pazarlık.
Evet. Evet. Yani o da bir pazarlık ve orada yine kendini çok öne çıkartman gerekiyor. O ilişkileri çok şey yapman, iyi kurman gerekiyor. İşte o şey dediğin yalama işleri falan orada başlıyor zaten.
<laughs> İster istemez.
<laughs>
Peki şey fark ediyor mu yani hakikaten Çok ya tabii her şirkette değişiyordur da. Yani yönetimin üst seviyeden daha sevilen, tutulan bir yöneticinin takımının istediği daha mı çok olur? Daha faydalı değilse bile.
Tabii yani sadece rasyonel bir evet yani sadece evet yani sadece rasyonel olmuyor kararlar.
İnsan doğası. Aynen bunu sormak istiyorum. Rasyonel mi kararlar daha çok yoksa ilişki?
Yani sadece fizibiliteye veya hani bu işin getirisine götürüsüne gibi bakılamıyor. Ona hiç bakılmıyor demem. Yani öyle değil. O yani işin merkezinde o var. Çünkü bir şekilde finansal zorunluluklar kendini dayatıyor.
Ha, o bariyeri hiç geçmiyordur ama.
Ama onun içerisinde de çok fazla alan var. Yani özellikle kurumsal ve büyük yapılarda bence çok fazla verimsizlik de var. Çok fazla harcanan şey de var. Efor, emek ve para da var böyle boşuna. Dolayısıyla o alanlar hep bu şeylerle, ilişkilerle, o işte politikayla ve kişiler arası ilişkilerin ve yakınlıkların sonucu oluşuyor. Yani ve bu her yerde de oluyor bence. Ha, kimi yer hani şimdi şey atmayalım ama yani ben hiç kamuda çalışmam ama kamudan çoktur böyle dersiniz. Tamamen bundan oluştuğunu varsayarsınız.
Ben de bu arada aynı şeyi söyleyecektim. Hep böyle devlet dairelerini böyle bu gözle eleştiririz.
<chuckles>
Benim gözümde, kendi fikrim bu. Bence çok büyüyen kurumsal yapılar da devletleşiyor.
Kesinlikle. Yani onu diyeceğim. Yani kamu biraz sembolleşmiş. Yani ben bu arada yanlış söylüyor olabilirim.
Evet.
Ben kamuda çalışmadım. Yani çalışmadığım yer hakkında çok görüş de belirtmek istemem.
Evet. Tahmini konuşuyoruz.
Ama yani sembolleştiği için o yani kamu, ama fark etmiyor. Dediğin gibi her kurumda yani ne kadar iyi yönetilirse yönetilsin, ne kadar hani değerlerini düzgün oturtmuş olursa olsun hep bunlar oluyor. Ya biraz da şeyden ya bu hani benim bir şeyde yüksek lisans yani işletmede yüksek lisans yapan bir hoca söylemişti yani. İşe salacak ne kadar çok insanınız olursa <chuckles> o kadar az iş elde edersiniz yani. <chuckles>
Bir de az önce konuşmuştuk, bizim tabelada yazıyor ya less is more diye. <laughs> Aslında daha az insanla daha verimli, daha çok iş yapabiliyorsun bu arada.
Evet, less is more, evet, süper. Kesinlikle, kesinlikle. Yani az kaynak her zaman çok şey getiriyor. Yani çok bir de odağa getiriyor. Yani tam olması gerekene ve sadece müşteri ve senin için evet.
Mecbursun ama sonuçta hani <laughs> bir ara şey vardı ya, 2000'lerde mi nerede bir reklam vardı, tembel adam yaratıcı olur diye.
En kısa yolu bulmak zorundasın. <chuckles>
Az kaynak olunca da yaratıcı olmak zorunda kalıyorsun bir yerde çünkü yetişemiyorsun.
<chuckles>
Peki
Evet, kesinlikle.
teknik bir ekibin yöneticisi olmakla satışın yöneticisi olmak arasında nasıl bir fark var?
Hmm.
Çünkü hedefler farklı, öncelikler farklı ve de üstten alacağınız muhtemelen tepki de farklı.
Fark. Doğru. Kişiler de farklı.
Ha, ekipler zaten.
Ekipler, ekip esas
Aa doğru. Satış ekibiyle <laughs> developer ekibi bambaşka.
evet. Kişi, hatta bence kişilikler bile yani yeterince tecrübe kazandılarsa yani mesleğe çok yeni başladığında herkes aslında benzer bir formasyona, gençler benziyor ama mesleğe doğru gittikçe ve o mesleğini benimsedikçe, işini benimsedikçe kişilik de ona uyum sağlamaya başlıyor.
Evet, gençler benziyor. İlginç bir yorum.
<chuckles>
Bu arada o zaman aslında yani yaptığımız iş bizi şekillendiriyor istersen.
Evet, evet, ister istemez. Yani çünkü çok büyük bir zaman ve emek harcıyorsun yani.
Doğru.
İster istemez seni şekillendiriyor. Yaptığın iş, meslek. Hele bir de adanmışsan yani biraz ciddiye alarak yapıyorsan kesinlikle değiştiriyor ve o kişiler değişmeye başlıyor.
Evet.
Satışın ve işte tavrıyla bir teknik insanın, yazılımcı olmak zorunda değil, herhangi bir teknik insanın tavrı, yaklaşımı arasında çok önemli farklar oluyor. Yöneticiler de şimdi onu iyi hissetmesi gerekiyor.
Yani bir satışçının gelip yazılımcılarla başarısız olmasının nedeni de bence o yani. Göreceli olarak daha zorlanmasının nedeni de o. Ya teknik yöneticilerin dönüp satışta zorlanmasının nedeni o. Yani ben her iki tarafı da deneyimledim. Son dönem tabii daha çok satışla ve yani girişimciliğimde de daha çok satışlarına, yani mutfakta çok olmadım aslında girişimcilerde. Yani hep yanında iyi bir ortak, yani iyi bir teknik ortağım vardı her zaman.
Ha.
Yine var. Dolayısıyla daha çok son dönem, yani son 10 senedir falan deneyimim daha çok satış ağırlıklı ama teknik tarafta bulundum. Teknik yöneticilik de yaptım. Farklı, yani farkı bilmen lazım. Zorlanacağını bilmen lazım.
Ne mesela yani bunu bir kelimelere dökmeye çalışsak?
Ya şimdi mühendislik veya teknik iş detaydadır. Yani detaya inmek yani mikro bir iştir.
Hı hı.
Özünde mikrodur. Yani uğraştığın sorun mikrodur. Detayda bir konuyla belki saatlerini harcarsın falan gibi. Satış hep bunları üstünü örtüp şey yapar. Yani özetleme, <laughs> özetleme.
Sonuca gelelim.
<laughs> Sonuca gelelim, özetleyelim, hızlı <laughs> şey yapalım.
<laughs>
Bunlar sorun değil. <laughs> En çok.
Aman buna mı takılıyorsun değil mi?
Buna takılmayalım.
Burada yani eşimle de en büyük kavgalarım böyle çıkıyor. O daha teknik bir kafa olduğu için. <laughs> Aa, buna mı takılıyorsun diyorum, deliriyor bana.
<laughs>
Tamam, anladım. Şimdi her şey açıklandı. <laughs>
<laughs> İyi örnek, evet. Yani öyle bir kişilik farkı var. O şey var. Satış daha böyle atak olmayı da gerektirir. Yani satışta başarılıysa ve satış kariyerinde devam ediyorsa çok daha atak olması gerekiyor. Yazılım biraz daha veya teknik taraf biraz daha böyle kendi halinde, kendi doğasında olayım diye.
Bir de daha planlı olmaksa.
Daha planlı, yani biraz daha içe dönük diye de görebiliriz kimi zaman. Yani bütün yazılımcılar içe dönük değil ama yani öyle bir mesleğin öyle bir doğası öyle biraz.
Doğası öyle yani.
Satışın öyle bir farkı var. Onları iyi anlamak lazım. Şans faktörünü iyi anlamak lazım. Yani şans satışta çok bence önemli.
En sevdiğim konuya geldik bu arada. Ne, satışta mı şansın çok olduğunu düşünüyorum?
Evet, satışta bence şans önemli. Yani en nihayetinde çok fazla dış faktör var ya. Yani kontrol edemediğin faktör daha fazla. Yani müşteriyi kontrol edemiyorsun, piyasayı kontrol edemiyorsun, rakibi kontrol edemiyorsun. Kontrol edebildiğin daha az.
Pandemiyi kontrol edemiyorsun. Benim artık söyleyebileceğim bir şey.
Pandemiyi kontrol Evet.
Yani dünya değişebilir ya.
Yani dünya değişiyor. Dünya değişiyor. Yani piyasa, dünya hepsi değişebiliyor. Yani dolayısıyla daha az kontrolün olan bir dünyada hep dolaşıyorsun, yolculuk ediyorsun. Onun tabii getirdiği şey var. Bir kişilik özellikleri var. Şey öyle değil. Yani mühendislik daha böyle hani tüm faktörleri kontrol ve evet.
Her şey kontrol altında yazılımda ya bir de.
Ve zaten amacın o. Yani hep kontrol dışı bir şey olmasın. <laughs> Yani.
<laughs> Bir tarafta amacın kontrolün dışına hiçbir şey çıkmasın.
Evet.
Öbür tarafta da varsayımın zaten her şey kontrolsüz olacak.
Evet.
Bakalım ilerleyebileceğiz mi?
Bakalım ilerleyebileceğiz mi? Orada şey yapıyoruz yani.
Çok güzel. Peki üst yönetimin satış ekiplerine veya teknik ekiplerin ihtiyaçlarına bakışı farklı mıdır? Benim kafamda tahminimi söylüyorum. Hani satış doğrudan paraya dönüştüğü için Hissim genelde bütün şirketler hani gole daha yakın şey gibidir.
Hmm.
Futbolcularda da forvete daha çok para verilir.
Evet, forvet. Evet.
İşte defansa kaleciye daha az verilir ya, onun gibi. Yani satışın önce bir isteği yapılır. Çünkü hemen sonuca dönüşecek. Böyle bir şey var mıydı gerçekten?
Var, var. Yani mesela teknoloji şirketlerinin de hani bakacak olursak şimdi yani şu an son dönemi de tekrar bir gözden geçirdim yani firmaları, büyük firmaları, şey bildiğimiz firmaları satıştan gelir. Yani üst yönetim genelde satıştan yükselir. Öyle bir şey vardır mesela yani genel olarak şey.
Bir sonraki sorum da o olacaktı. Yani satış yöneticisinin göz önünde olması veya kendi yaptığı işin başarısını ispatlaması da kolay.
<laughs>
Bak ben bu kadar sattım diyor.
Evet. Tabii satışın öyle bir şeyi var. Yani çok rakamsal bir şey satış.
Evet.
Giderek pazarlama da bence oluyor. Yani çok çok net rakamlarla şey yapıyor.
Aynen. Öncesi sonrası koyuyorsun.
Evet. Yani burada bu.
Ben %20 başarı getirdim diyorsun.
<laughs> Dolayısıyla ölçülebilir bir şey olması ve bir de işte tabii şirkete para kazandırıyor sonuçta. Yani gelir tarafını temsil ettiği için oralar öncelikli oluyor ve evet öyle bir şey var bence. Bu maaşlara ne kadar yansıyor? Ya o maaş konusu veya ücret konusu hani prim ve hani kompansasyon dersen satışın ve şeyin her zaman üstte olacaktır.
Prime yansır. Aynen.
Çünkü evet doğrudan gelir ürettikleri için. Ama ücretlendirmeye bakacak olursak o biraz arz talep dengesiyle çok değişken. Yani o şirket içinden daha ziyade yani piyasadan evet yani evet aynen yani yazılım yani sonuçta şirketine çalışma arkadaşı alacaksın.
Piyasada oluyor. Yazılımcı maaşları daha yüksek ortalamada pazarlamadan.
Bir piyasası var onun yani dolayısıyla o piyasada nasıl belirleniyorsa ona göre değişiyor.
Yakın var.
Yani çok o birebir olmaz. Yani satış çoğu kez daha az kazanır şey anlamda çıplak olarak ama yani onun başka getirileriyle daha fazla gidiyor.
Aynen. Onu da şirket başka türlü dengelemeye çalışır.
Aynen.
Bu arada ben ilk yıllarımda buna çok takıktım. İşte bizde satış falan yoktu. Ben yapıyordum o işleri ama işte developer'la yani yazılımcıyla tasarımcıyı eş tutmaya çalışıyordum. Halbuki piyasa hiç öyle değildi.
Hmm. Hmm.
Hala değil. Hatta açıldı bile belki arası. Eş tutmaya çalışıyordum. Aslında bunun zararını da gördüm bir şekil. Halbuki yani piyasayla kafa tutulmuyormuş.
Evet.
<laughs> Hani biraz o farkın olması doğal bir şeymiş.
<laughs> Evet, kesinlikle.
Hani bunu hazmettim ama başka türlü kapatmaya çalışıyorsun ondan sonra başka şeyler vererek.
Doğru. Ya evet, piyasayla savaşamazsın yani onu yaptığın zaman kaybeden sen olursun.
Savaşılmıyormuş. Yani.
Piyasa her zaman kazanır.
Öyleymiş maalesef, öyleymiş yani.
<chuckles>
Bu da bize ders oldu. Peki sonra bu kadar kurumsal deneyim girişimciliğe nereden geçtik?
Hmm.
Benim çünkü genelde kendi fikrim öyleydi. Konuştuğum çoğu girişimcide de gördüm ama aksini de gördüm. Yani ben hep mesela girişimci olmayı planlıyordum. Yani 15 yaşımdan sonra hep onu düşünüyordum.
Hmm.
Şimdi öyle olursa ben bir yerde kurumsalda işte 12 sene miydi sizin yöneticilik?
Evet, 12'den fazla hatta 12-14 sene.
Hani 12 sene kalmazdım mesela. Hani <laughs> benim gibi birisi 12 sene kalamazdı.
12 14.
Hani o kadar uzun süreden sonra girişimciliğe neden, nasıl geçildi yani?
Hmm. Ya kurumsalda zaten biraz daha uzun kaldım. Yani önce de çalıştığım yerde var.
Ha bir de öncesi tabii o sadece koç sistem.
Böyle bir 2-3 sene de var tabii. 12 sene, 13, 10, hatta daha fazla galiba şeyde teknoloji alanında çalıştım da şey. Ya evet, şimdi girişimciliğe geçiş kimisinin senin gibi içinde olabilir. Yani belki aileden geliyor olabilir. Hani bir memur çocuğu lafı vardır, gerçektir bu.
Bir gerçek.
Ben bunun örneğini çok gördüm. Evet, benim babam da kendi işini yapıyor. Benim dedem de atıyorum istasyon şefiymiş.
Evet.
Yani şey var hakikaten, hani ailede böyle bir alışkanlık yani hiç kimse bana memur olacaksın demedi gerçekten.
Evet. Öyle bir şey var. Yani benim de gördüğüm asıl benden daha girişimci arkadaşlarım, yakın arkadaşlarım.
Doğru.
Yani onlar böyle zorlukla bir 2-3 sene, 5 sene dayandılar böyle.
Anca <laughs> bu arada daha girişimci nasıl oluyor?
<laughs>
Daha girişimci arkadaş.
Yani ben onları daha şey görüyorum yani iş insanı olarak yani daha böyle daha iyi gibiler ya.
Ha, anladım.
Yani <laughs> beğeniyorum yani.
Mütevazılık güzel, neyse.
Şey yani onlar da evet onu gördüm yani. Onlar böyle hani kimisi hiç çalışmadı hatta böyle direkt üniversiteden başladı.
Ha, direkt. Çok güzel oluyor.
Kimisi böyle 3-4 sene böyle 2-3 sene hatta 3-4'te bile zar zor herhalde dayandı. Ondan sonra hemen zaten kendi şey yaptı.
Hemen.
Ben onlardan değilim. Yani benim babam da yani kamuda değil ama şeydi yani şeyde özel sektörde çalıştı.
Bordrolu.
Hep orada evet bordroluydu hep.
<laughs>
Dolayısıyla öyle çok şey görmedik yani girişimcilik görmeyince o sonradan geliyor sana. Ama o vardı bende yani üniversiteden sonra hani böyle bir şeyi dener miyim diye başlayan önce yani sorarak başlayan sonra da hani askerlikten sonra bir tekrar ya olsam mı acaba deyip kısa bir deneme de yaptığım ama hiç böyle hemen geri döndüğüm öyle ufak ufak şeyler vardı.
Abi sürtmüş gibi.
Sonra biraz şeyle bu arkadan itilmesi gerekiyor yani o isteğin belki şey de olsan hani çok girişimci ruha sahip de olsan veya sonradan bir merakla başlamış da olsan bir arkadan itme gerekiyor. Çok o cesaret kendi başına gelmesi oldukça zor veya planlı, hatta planlı olmuyor genelde.
Tabii böyle bir sıçrama mı istiyor yani?
Ben onu daha çok gördüm yani bir plandan çok hani başa gelen hayat yolculuğunda başa gelen bir şey yani seni ya o yola gidiyorsun bir anda.
Hayat böyle zorla girişimci olmaya mı itekledi? Yani nasıl oldu?
Hemen niyet yoksa olmaz da hani niyet yoksa mesela yani bir örneği o benim yani askerden sonra hani bir niyetlendim ama çok niyetim yokmuş ki hemen geri döndüm.
Ha evet, hiç yoksa tabii canım. O kadar da değil mi? Ha.
Ama sonrasında gerçek bir niyete dönüştüğü zaman arkadan yine bir şeyin olması lazım. Yani o dönem böyle şey olmadı firma içerisinde iyi bir gelişme olmadı benim açımdan. Ayrıldım. Ayrıldıktan hemen sonra da bu sefer tam olarak girişimciliğe döndüm mesela. Öyle bir şey oldu.
Şey miydi yani ben buna benzer birkaç şey duydum. İşte içeride kötü bir şey yaşıyor. Ben bunun daha iyisini yaparım hırsı mı?
Evet. Evet.
Yoksa aman sizle bir daha uğraşmak istemiyorum işte bir daha ben kimse üstümde olmasın, benim dediğim olsun.
Ben bunu daha iyi yaparım <laughs> hırsı var.
Ha ben bunu daha iyi yaparım.
Evet, evet.
<laughs> Göstereceğim size.
Ben bunu daha iyi yaparım. <laughs> Nasıl oluyormuş görecek herkes.
<laughs> Aynen.
<laughs> Öyle bir şey var. Ego tarafı var evet. Yani,
Ya, yani normal.
işte sonra Hanya'yı Konya'yı anlıyorsun. Yani o kadar <laughs> o kadar <laughs> yani o kadarını yapmanın bile çok zor olduğunu anlıyorsun.
Ha şimdi oraya <laughs> eğlenceli kısmı, bence daha eğlenceli kısma şimdi geliyoruz.
İlk anladığın şey oluyor.
Yani orada bir olaylar, olaylar, olaylar.
Evet.
İşte bir insan dürttü, sizi itekledi. <laughs> Tamam ya ben daha iyisini yapacağım. Ben de mesela ben hep düşünüyordum. Kendi işimi yaparım bir noktada diye ama hani 30-35 yaşında yaparım herhalde falan diye düşünürken bir noktada işsiz kaldığım bir dönemde işte yurt dışında bulamıyorum, bulamıyorum.
Hı hı.
İyi kötü bir şeyler yapmaya başladık. Kaldı. <laughs> Hani 35'te başlarım herhalde dediğim şeye 27'de başlamış olduk.
<chuckles>
Hani aynen öyle iteklenmiş olduk yani.
Evet.
Ama o iteklemeden sonra sonuçta bir çuvallama da olabilir. İşte askerlik sonrası örneği gibi.
Ya evet. Evet.
Onun devamı gelmiş. Yani o adaptasyon nasıl oldu?
Ya bence çuvallamadan kaynaklanmıyor işte o. Yani onu anladım sonradan. Yani çuvallayınca geri döndüğünü düşünüyor insanlar ama hayır, vazgeçtiğin için geri dönüyorsun aslında. Yani
Mükemmel bir cümle bu. Ben <laughs> şu an çok iyi gerçekten. Yani aslında şey var ya, ne nasıl bir laf ya? İşte pes ettiğin zaman aslında kaybedersin diye.
evet. Yani vazgeçtiğin zaman aslında kaybetmiş oluyorsun. Yani o şeyde de çok çuvalladım o zaman ona bakarsan. Yani sonraki yolculuklarda da defalarca ama devam ediyorsun.
Ama hala devam ettiğin için.
Onlara geçici bir şey olarak görüyorsun.
Harika.
Yani geçici bir yenilgi, geçici bir gerileme gibi görüyorsun. Devam ediyorsun. Dolayısıyla devam etme arzusuyla ilgili bu. Biraz sabırla ilgili sonrasındaki şeyin. Bir de biraz onu daha sonra anladım. Yani daha ileri yaştaki yolculukta belki sonra olanlar nedeniyle. Yani ya bu aslında bir hayat yolculuğu. Hayat yolculuğunun bir parçası. Yani bunu böyle işi de çok böyle apayrı veya girişimi çok apayrı görmemek gerekiyor. Yani o kadar ayırırsan ki bir dönem ayırdım yani çok işe odaklı şey oluyor. Ya o da çok sağlıklı olmuyor. Yani o zaman başka şeylerden kalıyorsun. Yani hayat sadece işten, girişimden, buradaki çalışmalardan ibaret. Bunlar çok önemli bir kısmı. Yani ben işsever bir insanım ama yine de bunu bir hayatın daha entegre, daha bütünsel bir parçası olarak görmekte fayda var ve öyle yapmakta. Bazen bırakmak, bazen azaltmak, bazen hani buraya geldiğim gibi 3 gün ya ben gidiyorum şimdi İzmir'e deyip <chuckles> kaçmak.
Çok iyi.
Bunlarla beraber ele almak bence gerekiyor. Bu o zaman uzun dönemli hayatının bir parçası olur. Yani şöyle yaptım ben girişimci büyük uzunca bir süre. Hani dedim ya ben daha iyisini yapacağım, şöyle olacak falan. Hep bir sabır yani bir şey, bir sonuç olacak yani bir şey olacak, bir şey olacak. Yani işte bir exit olacak, bir şey olacak, bir şey olacak yani. Ya bir şey oldu falan yok, hayat akıyor.
<laughs> Gerçekten bir şey olduğu yok ama bu arada.
<chuckles>
<laughs> Ben geçen <clears throat> kimle konuşuyorum? Yani hep kullandığım bir cümle var. Diyorum ki yani bizim bir bölümde söyledim galiba. Yani bir vasat bir günün nasıl geçsin istiyorsun? Konu bundan ibaret bence.
Evet.
Yani o vasat gününde sabah kalkıp kendi işine kafa yormak, gece yatakta uykusuz kalmak da girişimciliğin bir parçası.
Çok güzel.
O gün ofiste olanlar da bir girişimciliğin bir parçası. Ama sen vasat bir gününde bir yerde çalışan olmak da istiyor olabilirsin. Yani hani hiçbir yol, hani girişimcilik de diğeri de bence sonuç üzerinden değil yani. O vasat ortalama bir gününde nasıl geçiyor?
Evet. Evet.
Yani bence her şeyi bu belirliyor.
Kesinlikle.
Muş. Yani öyleymiş yani.
Kesinlikle çok güzel bir <chuckles> bu da çok güzel bir tanım ve açıklama oldu.
<laughs>
Öyle yani evet. Yani o günün neyle dolduracağına dair bir şeyle başlıyoruz. Kimisi Bizim verdiğimiz kararlar, verebildiğimiz kararlarla, kimisi başımıza gelenlerle, işte hepsi bir arada. Yani onu geçirmekle ilgili. Yani çok da bu şeylere artık takılmamak lazım. Yani işte sonunda şu olacak, bu olacak.
Oldu mu, olmadı mı?
Hayır, en sonunda ne olacağı da belli bu arada.
<laughs> O felsefeye geçiyoruz orada. <laughs>
<laughs>
Bilseydim şu Marcus Aurelius'u koyardım şuraya. <laughs> Sonunda nasıl öleceğiz?
Evet yani onu hatırlamak gerekiyor ama bence.
<laughs> Hatırlamak lazım.
Yani. O yüzden bilmek lazım. <chuckles>
Bir takip ettiğim zaman da kim olduğunu unuttum ben de. Hep kişileri unutuyorum. O yüzden referans veremeyeceğim maalesef. Bir yazıda diyordu ki şeyde yönetici koçluğu yapan Amerikalı bir adamlardan birisiydi. O bir grup var takip ettiğimde. Hepsini birbirine karıştırıyorum artık. Birisi diyordu ki işin senin hayatındır diye bir cümleye başlıyor. Ben okudum. Bu adamdan hiç beklemediğim bir laf falan.
Hı.
O yüzden dedi hayatını işine, işini hayatına göre şekillendirmen lazım gibi bir yere bağlıyordu sonrasında. Hani uzunca bir şey.
Hı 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 hı.
Aynen dediğiniz şey yani hani işin senin hayatın, bunu anla. Ama yani uyku düzenini de bozmasın, aile düzenini de bozmasın. İşte sen arada dinlenmen de gerekiyor. Yani onlardan farksız bir şey değil. Yani işim ve hayatım işte work-life balance diye bir şey zaten oradan geliyordu. <laughs> Yani work-life balance değil, bunlar zıt kutuplar değil. Hani work-life'ın bir parçası, work-life harmony olması lazım gibi bir yere bağlıyordu.
Değil, evet. Evet. Evet.
Süper bir makaleydi. Belki bu şekilde aratınca bulabilir izleyenler. Yani work-life balance değil, work-life harmony arıyoruz.
Güzel mi? Harmony.
O yüzden öyle düşünmen lazım. İşte o da senin normal ailenle geçirdiğin zaman hafta sonun, o da mesain falan gibi böyle görmen lazım diyordu. Aynen sizin dediğinizde buna benzer bir şey aslında. Hani öyle düşünmek lazım çok.
Kesinlikle. Yani hayatın bir parçası bu. Yani hepsi, her şey hayatın bir parçası. Yani ihtiyaçların var, onları gidermek istiyorsun. Bunlar sadece maddi ihtiyaçlar var. Yani var olmak, kendini ifade etmek istiyorsun. O da işini şey yapabiliyor. Yani hepsi bir arada. Yani böyle, işi böyle çok ayrı görüp bütün
Hayır.
ne diyeyim kaynağını, zamanını ona ayırmak biraz şey yani o dengeyi bozuyor yani. Anlatabildim mi? O bir ambivalans var yani. Önceliklerin arasında bir şey var böyle. Yani gerilim var. Onu yönetmek harmonik bir şekilde yaşayarak ve bu anını daha o dediğin gibi vasat bir günü iyi hissetmek, iyi yaşamak önemli.
Nasıl? Bu arada başkasını izlerken de bunu hatırlamak lazım bence.
İşte.
Yani şimdi biz kendimizden bahsediyoruz.
Hmm.
İşle hayat aslında bütün falan. Başkalarını da böyle yani işte ben birkaç gençle konuştuğumda gördüm.
Hmm.
İşte birisini örnek veriyor. İşte o şunu başardı, şöyle yaptı, şu kadar yılda falan.
Hmm.
Ya çok basit örnek vereceğim kendimden. Yani o adam evli mi, çocuğu var mı bir kere? <laughs> Hani 0-3 yaş arası çocuğu olan bir insanın <laughs> hani girişimi uçamaz yani. <laughs> Mesela atıyorum mesela anlatabiliyor muyum? Hayatında neler oluyor? Annesi babası hasta mı? Hani bilmiyoruz biz bunları. Çünkü iş de hayatın bir parçası. Senin hayatın da dolayısıyla işini illaki etkiliyor.
Hmm. Evet, evet.
Farklı şeyler.
Ya bir arada şey de yani biraz şöyle bir girişimcilik şeyi hikayesi çok satılıyor yani biraz ondan soğudum, ifade etmek de istiyorum. Yani uçacak, kaçacak falan. Ya <chuckles> bu şart değil. Yani orada 3-5 tane örnek alıp evet, onu gösterip ondan sonra bütün aslında gayet güzel işleyen, hayatını düzgün yaşayan insanları yok saymak gibi bir yere vardırdık işi.
İşte algıda seçicilik onu gösteriyor.
Yani ona gerek yok. Yani hepsi güzel. <clears throat> Senin dediğin gibi yani şu gününü iyi geçiren her şey iyi bir girişimdir bence.
Bu arada biz bu kanalı kurarken Nazım işte bizim kamera arkası her şeyi yapan.
<chuckles>
Bakmayalım.
<laughs> Duvarı yıkıyor muyuz? Duvarı.
<laughs> Duvara yakın Nazım orada. <laughs> Nazım her şeyi yapan.
<laughs>
İlk başta konuşuyoruz biz nasıl bir şey yapacağız? Yani amaç ne diye. Biraz protest bir şey vardı. Ben o zamanlar şey diye konuşmuştuk. Yani hep bu gösteriliyor. Aynen sizin dediğiniz şey. Yani hep böyle uçmuş kaçmış adam. Elon Musk'ı gösteriyor girişimci. Yani o mu? Değil. Yani 1000 girişimcinin 999'u vasat bir hayat yaşıyor.
Evet.
Hani ve o da başarılı. Hani batmıyorsan başarılı.
Evet.
Zaten bu nadir olan bir şey.
Evet.
Bunu göstermek lazım. Gerçek hayatta gerçek deneyimi göstermek lazım. Benim ilk aklımdaki buydu yani. Hani biraz ortalama bir girişimcinin, ortalama bir yazılımcının hani sorunları neler ve çözümler ne olabilir?
Evet.
Buydu. Bu genelde gösterilmiyor. Hep böyle süslü olanı görüyoruz.
Ve başarısız olduklarını hissettiriyoruz bunu.
Evet, öyle olunca da sen o adamın yanında ben ne yapıyorum diyorsun.
Yani sanki olmadı, yani ben yapamadım, iyi bir girişim yani değil. Yani senin iyiliğin oysa o.
Her an evet.
Yani evine gittin ve mutlusun ve paranı kazandın, ekmeğini kazandın.
Aynen.
Daha ne istiyorsun?
Evet. Daha <laughs> evet.
<laughs>
Peki şey, madem başta söyledik sonra bunu konuşmamış olmayalım. Kurumsaldaki yöneticilikle girişimci olduktan sonra ben daha iyisini yaparım dedik.
Evet.
Başladık ya. Yapabildik mi? Nasıl oldu? Yani oradaki zorluk ne oldu mesela?
Ya şey,
Sıfırdan ekibi sen kuruyorsun orada artık.
evet. Yani şöyle bir zorluk var.
Başka şeyler görüyor.
Kurumsalda benim gibi özellikle uzun kalırsan ve oradaki konfora <chuckles> iyice alışırsan ki evet, onun konforu var kesinlikle.
Onun da bir konforu var.
Ya o yani demin dedim ya hani zorluklar var, ortam belki her zaman çok iyi değil. Hatta bazen toksik olabiliyor hani moda <chuckles> deyimle ama bir güvence veriyor.
Aynen.
Yani karşılığında bence satılan şey ücret veya şey değil, daha çok güvence satılıyor.
Evet.
Yani büyük, özellikle kurumsal ve büyümüşse sattı, size sandığı, size sunduğu şey.
Yani sen senden bekleneni yaptığın sürece buradasın.
Evet. İşte yine aynı şey yani bu bir spektrum ya, yani en ucunda devlet var yani şey mutlak bir evet, mutlak bir güvence neredeyse veriyor.
Evet. Hiç çıkamıyorsun. Hiç kovulamıyorsun. <laughs> Aynen.
Öbür taraftan yani özellikle biraz daha az güvence ama daha fazla hak veriyor. Yani öyle bir spektrum ama temel şey güvence, yani esas insanlara sunulan şey güvence. Onu kaybetmek tabii zor gelen bir şey yani insanın güven arayan bir de tür. Bir o var, bir de alışkanlıklar yaratıyor o. Yani orada o güvenceyi veya hayatı konforlu hale getirmek için ne bileyim pek çok şey düşünülüyor. İşte ofisin temizliğinden işte şeylerine kadar, senin ne zaman işte yemek yiyip o yemeğin de hazır olmasına kadar her şey düşünülmüş vaziyette.
Hazır geliyor.
<chuckles> İnsan kaynakları var, bir sürü konuyu takip ediyor. İşte çalışma arkadaşı alınacak, bakan birisi var, arayan birisi var, şu var, bu var. Finans bambaşka yerde dönüyor zaten. Sen çok sadece sana iyi sattın mı diye soruyorlar falan filan.
Aynen. <laughs>
Yani çok sorumluluğun çok belirlenmiş vaziyette ve onun getirdiği çeşitli konforlar var. Şimdi burayı bırakınca Masaları temizlemeye kadar inmen gerekiyor bir kere. <chuckles> Yani oradan başlıyorsun.
Toz almaktan, evet.
<chuckles> Dolayısıyla bu her zaman herkesin bence yapabileceği bir şey olmadığını gözlemledim. Yani bunu bir düşme olarak da nitelendiriyor insanlar.
Öyle düşünenler gördüm ben de, evet. Aa, bunu da mı yapacağız diyor.
Evet, yani bunu evet.
Yapacaksın.
Ya o bir düşme değil ya, o hayatın içinde <chuckles>
Evet. <laughs> İşin tanımı değişti sadece. <laughs>
evet, yani onu yapan insan da düşük mü o zaman yani öyle de bakabilirsin.
Evet yani.
<chuckles> Dolayısıyla o bir düşme yani işin tanımı değişti. Onu yapacak kimse yok. Dolayısıyla sana kaldı. Yani aslında böyle bakmak lazım sadece. Ben yapardım bunları yani. Bunda çok zorlanmadığımı bir başarı olarak görüyorum. Esas başarı yani her şeyden başarıdan o büyük hedeflerden var.
İnsani, kafadaki insani başarı olarak.
Evet. Dolayısıyla ama bu bir zorluk. Yani bunu aşmak gerekiyor. Özellikle kurumsalda belli bir seviyeye çıktıysan. İşte maddi zorluklar var. Yani orada özellikle iyi bir fonlama yapmadıysan başlangıçta. Ki çoğu startup yapmıyor, bunu yapamıyor.
Evet.
İşte bootstrap dediğimiz şekilde yürüyor.
Aynen.
Orada ciddi bir maddi şeyle boğuşuyorsun ve o sende bir şey oluyor ama. Hem avantaj yani dediğin ya less is more yani o kadar iyi optimize ediyorsun ki onu yani her sadece çok çok inanılmaz inanılmaz optimize çalışıyorsun.
Optimize etmeyi çok iyi öğreniyorsun zorla. <laughs> Az kişiyle nasıl çok iş yapılır çok iyi biliyoruz hepimiz.
Az kişi, az kaynak, az para, az zaman hepsiyle çok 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 iyi bir optimizasyon yapıyorsun ama o biraz şeyi de getirebiliyor yani ne diyeyim konservatif bir şey yani hep bir hani bir kenarda dursun ya dur o kadar açılmayalım gibi biraz konservatif yani en azından bende öyle bir şey oluyordu yani.
Aynen.
Şimdi iyi ama dur bakalım yarın tekrar dur şey yapalım biraz.
Ben o kadar şey değilimdir, optimist, romantiyimdir biraz yöneticilikte. İlk yıllarda çok böyle sıfırdan, ucundan döndüm o konservatif olmadığım için. Yani kenara biraz koymadığım için.
Hmm.
<laughs> Hayat bana olmayı öğretti. <laughs> Öyle söyleyeyim.
<laughs> Sen oradan anladın.
Yani burada örnek olarak söyleyeyim, farklı karakterler var ama doğrusu o.
<laughs> Farklı karakterler var.
<laughs> Yani biraz daha garantici olmak lazım.
Yok bana da seninki de ya dengesi mesele, denge meselesi ve o bir akış yani. Zaten bence zorlaştıran hem hayatı hem girişimci zorlaştıran neyi ne zaman yapacağını veya neye ne zaman ağırlık vereceğini bulmak bir sanat. Yani şimdi dediğin bazen de ben de senin dediğini düşününce ya evet bazen de daha hızlı davranmalıyım dedim yani.
O da olabilir, doğru.
Yani dolayısıyla evet.
Bazen de risk alıp saldırmak gerekiyor.
Ya dolayısıyla o bir sanat bence. O yaşam sanatı gibi girişim sanatı. Yani çok bence okulu olabileceğini düşünmüyorum. Yani işletme falan da okumuş bir insan olarak yani çalışmadan, hayatta bir yolculuk yapmadan öğrenebilecek bir şey değil. Onu öğrenmen lazım ama ne zaman yapacağını yani bazen daha konservatif olman gerekiyor. Bazen atak olman gerekiyor. Bazen bazı kararları vermen gerekiyor. Bazen zamana bırakman gerekiyor gibi. Yani onu çok şey yapamam. Yani koçluk falan belki ancak şey yapılabilir. Orada ancak birebir. Yani birebir bir şey bir de bu.
Yani koç,
Yani şey değil yani bunu böyle kurallaştırmaya çalışıyorlar.
ben de onu diyecektim yani hani koç, yani koçta bile cevap alamazsın aslında.
Hmm.
Sadece fikir alabilirsin belki.
Evet, evet, evet.
Sonra yine kararı sen vereceksin ve doğru mu yanlış mı yaşamadan yine bilemeyeceksin.
Evet. Aynen yani orada çok fazla kurallaştırmaya çalışıldığını görüyorum ben. Yani bunun bir kuralı var da hani biz biliyoruz da <laughs> diğerleri bilmiyor.
Verin formülü de ben de girişimci olayım falan. Ha, evet.
Öyle bir şey yok.
Gelin ilacı olsa diyeceğim ben şimdi yani.
3 ay sonra batıyor muyuz çıkıyor muyuz hiçbir zaman belli değil. <laughs> Hani.
Yani hem öyle hem senin girişimin, senin zamanın, senin ne diyeyim kişiliğin bambaşka şeyler. Yani tamamen kişisel, kendine özgü bir yolculuk. Onu kendin yürümen lazım. Ama elbette feyz alırsın. Yani bu konuşmadan da alabilirsin, işte bir takım kitaplardan alabilirsin. Yani öğreniyorsun sonuçta. Bir yerlerden öğrenilen bir şey bu. Ama kendi öğrenme yolculuğunu oluşturman gerekir. <laughs>
Allah süperdi. Ben bunun üzerine çok bir şey söylemeden bu tatlı yerde bırakalım. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Güzel bölüm oldu. Sağ olun.
Çok sağ olasın.